Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel, efsanevi iki bin yirmi beş setlerinden birini açıyoruz. Hot Wheels Premium Car Culture serisinden Hammer Drop seti. Şöyle hızlıca tanıtmam gerekirse içerisinde Bugatti Veyron'un olduğu muhteşem bir set. Ha, bu sette sadece bu araç mı var? Yok. Diğer araçlar da efsane. Bir diğer favorim de Porsche dokuz yüz on bir Carrera R S iki nokta yedi. Sarı rengiyle mükemmel gözüküyor. Üçüncü favori aracım da bu olarak söyleyebilirim. Fakat diğer araçlar da fena durmuyor. Hele ki şu Mazda biraz konsept bir araç. Değişik ve özel bir araç. Üzerine hatta arkası açıldığı için attention'lı bir yazı yazmışlar. Dikkat çeksin diye. Yine her zamanki gibi detaylıca inceleyip puanlamamızı yapacağız. Bakalım hangi araç nasıl çıkacak. Hazırsanız açılışa geçelim. Evet, setteki araçlarımız bu şekilde birden beşe sıralanmış halde. Hammer Drop setimizin ilk aracı Bugatti Veyron. Bu serideki en merak ettiğim araç. Şöyle hızlıca açalım. Bayağı güzel gözüküyor. Aracın beyaz ve mavi olması fena olmamış. Arabanın detaylarını belirginleştirmiş. Alt kısmımız metal, lastiklerimiz kauçuk, jant renkleri gayet güzel olmuş, arabayla uyumlu. Kapı detaylarımız bayağı belirgin ve güzel. Aynalarımız verilmiş. Kaput kısmı hoş olmuş. Şurada bir kabartmamız mevcut. Ön camda silecek detaylarımızı vermişler. Arka tarafta gri renkte motor detaylarımız yer alıyor. Arka kısma geldiğimiz zaman stoplarımız gayet hoş. Ortada Bugatti'nin logosu. Şurada plakalığımız ve egzoz çıkışımız gayet güzel verilmiş. Ön kısma geldiğimizde Bugatti'nin logosu ızgarada bizi karşılıyor. L E D far detaylarımız gayet hoş. Arabanın birebirini yapmışlar. Gayet güzel ve sevimli olmuş. Bence geçerli bir araç. Bu seri için onda onluk bir araç. Buna on puan verip uğurluyoruz. Sırada serinin ikinci aracı Lancia Stratos Zero.
Şöyle ilk bakışta uzay mekiği gibi bir araç. Çok değişik bir araç, konsept bir araç. Şöyle daha yakından baktığımızda alt kısmımız metal, lastiklerimiz kauçuk. Gidişi çok da iyi olmamakla beraber jantlarımız çirkin bir gri. Arabanın rengi kahverengi, yani çok tuhaf bir araç, değişik ve alışık olmadığımız bir araç. O yüzden bunu pek puanlamak istemiyorum. Bilmediğim için. Şurada bir detayımız mevcut. Arkasında yazımız var. Farklı bir araç. Konsept araç severlerin kaçırmaması gereken bir model. Şöyle egzoz çıkışı vermişler. Tuhaf. Çok tuhaf. Açılan herhangi bir yeri yok. Buna puansız geçeceğim bu aracı arkadaşlar. Serinin üçüncü aracı. Serinin en minik ve en tatlı araçlarından biri. M G Metro altı R dört. Çok tuhaf bir araç. Hot Wheels Rally. Bakalım şunu araçta görebilecek miyiz? İlk bakışta araç bayağı sevimli gözüküyor. Parkları, far detayları, plakalı, rüzgarlı, gayet hoş bir araç. Şöyle yakından baktığımızda alt kısım metal, lastiklerimiz kauçuk, jantlarımız beyaz renkte, iki lastik de aynı boyda. Kapı detaylarımız belirgin. Şurada M G'nin logosunu görebiliyorsunuz. Hot Wheels Rally on numara. Şurada sponsor stickerları, Michelin ve benzeri markaları yer alıyor. Yine on numaralı yarış numaramız ön kaputta görünüyor. Ön detayları gayet hoş. Kartonetteki detayı buraya vermişler. Hot Wheels Rally, yani şunu Hot Wheels'a yoruyorum. Şurada Michelin'in lastik adamını görebiliyoruz. İki tarafta da. Çamurluğu dışa doğru vermişler. Güzel olmuş. Tatlı, sevimli, modifiyeli bir araç. Aynaları da mevcut. Spoiler'ı metal. Gayet güzel. Orada da Hot Wheels Rally etiketi yer alıyor. Değişik bir tasarım olmuş ama bence fena durmuyor. Arka kısma geldiğimizde stop detayları gayet hoş. Plakalık bölümümüz var. Plakamız yok. Şurada egzoz çıkışlarımız yer alıyor. Bu da keyifli bir model. Dekalleri gayet hoş. Valla buna ben sekiz puan anca veririm ya. Birkaç eksiği var. Neler eksik dersek plakamız yok. Ön kısım çok karman çorman.
Araç tuhaf bir araç. Yani güzel ama değişik. O yüzden benim puanım sekiz. Ve Porsche sever biri olaraktan favori araçlarımdan biri. Biraz taksiye benzetmişler arabayı ama Porsche dokuz yüz on bir Carrera R S iki nokta yedi serinin dördüncü aracı. Hammer Drop setini açıyoruz arkadaşlar. Şu aracın sevimliliğine bakar mısınız? Vay vay vay. Depo kapağına kadar her şeyi vermişler. Şöyle bir yakından inceleyelim. Alt kısmımız metal. Komple gövdeyle aynı renkte, sarı renk. Lastiklerimiz kauçuk ve akışkan. Araçta tek beğenmediğim kısım muhtemelen jantlar. Jant renkleri çok çirkin olmuş. Siyah olsa daha da yakışabilirmiş bu arabaya. Krom da gidermiş ama gri renk çok hoş olmamış. Aracın sağ aynası yok, sol aynası var. Kapı detaylarımız belirgin. Yolcu ve sürücü koltuğunun camları açık. İç döşemelerimiz simsiyah. Aracın silecek detayları verilmiş. Şurada depo kapağımız mevcut. Yanda Carrera yazılı bir dekalimiz var. Arka spoilerı çok hoş olmuş. Spoiler'ın üzerinde Carrera yazıyor. Altta da Porsche'nin logosu var. Stoplarımızı güzel vermişler. Sticker değil. Şu kısımda da plakalığımız mevcut fakat plakamız yok. Plaka koysalarmış güzel olabilirmiş. Şu da egzoz çıkışı sanırsam. Araç bayağı hoş olmuş. Bir tek egzozu başka bir renk boyasalarmış ya da şu altı siyaha boyasalarmış güzel olabilirmiş. Jantlarımızı bir siyah yapsalar o da güzel olurmuş. Ön kısma geldiğimizde kaput detayı gayet güzel. Şu klasik zaten dokuz yüz on bir farları. Ortada Porsche'nin logosu yer alıyor. Şurada da plakalık bölümümüz var. Fakat yine plakamız mevcut değil. Valla buna da sekiz puan anca veririm. Niye? Çünkü yine dediğim gibi şurada, şurada beğenmediğim hatlar, detayları yer alıyor. Ama onun dışında araç Porsche olduğu için çok mutluyum. Ha bir de jant rengini pek beğenmedim. Onun dışında keyifli bir araç. Bunu da uğurlayıp serinin son aracına geliyoruz. Burada dikkat edin diyor. Warning uyarı yapmışlar. Küçük parçalar var. üç yaşının altındaki kişilere ellemesin diyor bunu. Mazda yedi yüz seksen yedi B setin beşinci aracı. Hızlıca bunu da çıkartalım bakalım nasılmış.
Araç genel olarak ağır, güzel. Şu kısmı mat, güzel hissettiriyor. Rüzgarlık kısmı biraz tuhaf kaçmış arabaya. Şöyle bir yakından inceleyelim. Aracımızın alt kısmı metal, lastiklerimiz kauçuk, jant rengine bayıldım. Gold detaylı, gayet güzel. Yanda Mazda sticker'ımız yer alıyor. Şurada da arabanın modeli yazıyor. Mazda yedi yüz seksen yedi B. Ön kısma geldiğimizde far detaylarını stickerla vermişler. Araç mat siyah olduğu için çok hoş hissettiriyor arkadaşlar. Vallahi açın dokunun bu arabayı alırsanız. Şurada yine Mazda yazıyor. Mazda yedi yüz seksen yedi B. Şurada da Mazda Speed yazıyor. Şöyle daha yakından göstereyim. Kokpit kısmı burada. Direksiyonumuz da gözüküyor. İç döşemeler siyah. Kapı detayları gayet sevimli. Konsept bir yarış arabası. Şu kısmı çıkıyordu diye hatırlıyorum. Birazdan onu açacağım. Rüzgarlığımız plastik. Onun dışında stoplarımızı iyi vermişler. Bence çok hoş olmuş. Stoplara yakışmış. Hatta şu rüzgarlık olmasa var ya, araba efsane. Şimdi burayı bir açalım bakalım. Şu parça çıkıyor. Aracı açanlar için söylüyorum. Çıktıktan sonra iç görüntüsü bu şekilde aracın. Valla bu da bayağı keyifli bir model. Ben bunu da beğendim. Şimdi bu aracı bu araç gibi puanlamak istemiyorum. Sonuçta standart binek bir araç değil. O yüzden bunu da puansız bırakıyorum. Yani puan kıracak olsam şu plastikten puan kırardım. Bunu da uğurluyorum. Günün en sevdiğim aracını soracak olursanız gerçekten Bugatti detay olarak çok güzel araba. İkinci olarak Porsche sevdalısı olduğum için bu, ama detay olarak bakarsak şu daha detaylı bir araç, daha donanımlı bir araç. Ama bu mu bu mu derseniz benim tercihim her zaman bu. Bundan yana olur, Porsche'dan yana olur. Şu tatlılığa bakar mısınız ya? Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.